İyi günler. Bugün çarpma işlemi ile ilgili örneklerimize devam edeceğiz. Çarpma işlemleriyle ilgili problemlere devam edeceğiz. Birinci problemimize devam ediyoruz. Ümmü düzenli olarak her akşam yatmadan önce yirmi sayfa kitap okumaktadır. Ümmü üç hafta bitiminde kaç sayfa kitap okur? Şimdi Ümmü düzenli olarak her akşam yatmadan önce yirmi sayfa okuyormuş. üç haftada ne kadar kitap okuduğu sorulmakta. Bir haftada kaç gün var? yedi gün var. yedi ile üçü ne yapacağız? Çarpacağız. üç kere yedi yirmi bir. Demek ki üç haftada kaç gün var? yirmi bir gün var. Her akşam yatmadan önce yirmi sayfa okuyormuş. yirmi bir ile yirmiyi ne yapacağız? Çarpacağız. sıfır kere bir sıfır, sıfır kere iki sıfır, iki kere bir iki, iki kere iki dört. sıfır aşağı indiriyoruz, sıfır iki daha iki, dördü aşağı indiriyoruz. Demek ki Ümmü üç haftada kaç sayfa kitap okur? dört yüz yirmi sayfa kitap okur. Devam ediyoruz ikinci problemimizde. Yeni açılan alışveriş merkezinde her biri iki yüz yedi seyirci alabilen dört sinema salonu bulunmaktadır. dört sinema salonunda aynı anda kaç seyirci film izleyebilmektedir? Şimdi e, her bir e, sinema salonunda kaç seyirci film izliyormuş? iki yüz yedi seyirci. Kaç tane sinema salonu varmış? dört tane sinema salonu varmış. iki yüz yedi ile dördü ne yapmamız lazım? Tabii ki çarpmamız lazım. dört kere yedi yirmi sekiz. yirmi sekizin sekizi elde var iki. dört kere sıfır sıfır iki, ikiyi de yazıyoruz. dört kere iki sekiz. Demek ki aynı anda dört sinema salonunda kaç seyirci film izliyor? sekiz yüz yirmi sekiz seyirci film izliyor. Geldik son sorumuza. Problem üç. Bir günde altı ders olduğuna göre beş günde kaç ders vardır? Ne yapıyoruz? Bir günde altı ders olduğuna göre altı ile beşi ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. beş kere altı otuz. Demek ki beş günde kaç ders varmış? otuz ders varmış. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.